Binbaşı İsmail Demirezen, Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı Doğal Afetler Arama Kurtarma Tabur Komutanı. Ülkemizde meydana gelen altı Şubat iki bin yirmi üç tarihi depremle birlikte saat dört otuzda komutanlığımızdan alarm emrini aldık. Hazırlıklarımızı tamamlamaya mütakip saat yedi otuzda tüm unsurlarımızla Ankara Etimesgut Havalimanı'nda toplandık. Taburumuzun bir kısım unsurları hava yoluyla, bir kısım unsurları da karayoluyla intikale başladı. Hatay Havalimanı'nın depremde hasar görmesi nedeniyle Adana İncirlik hava üssüne iniş yaptık. Buradan kara ve hava unsurlarının birleşmesiyle birlikte süratli bir şekilde iki tim ile Hatay bölgesine, bir tim ile Osmaniye'ye, üç tim ile Kahramanmaraş ve iki tim ile Malatya bölgesine intikalimizi tamamladık. Söz konusu bölgelere intikalimizi tamamlamaya mütakip süratli bir şekilde arama kurtarma faaliyetlerimizi başlattık. Mütakiben her bölgede ilgili AFAD yetkilileriyle görüşme sağladık ve bize tahsis edilen sektörlerde yirmi dört saat esasına göre çalışmalarımızı sürdürdük. Şu ana kadar D A K Tabur Komutanlığı olarak otuz yedi yaralı vatandaşımızı enkaz altından sağ salim kurtardık ve tahliyesini sağladık. An itibariyle Doğal Afetler Arama Kurtarma Taburu olarak Kahramanmaraş ve Hatay bölgelerinde yirmi dört saat esasına göre arama ve kurtarma çalışmalarımız devam etmektedir.
Yüzbaşı Oral, Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı, Doğal Afetler Arama Kurtarma Tabur Komutanlığı, Antakya Sektör Komutanı. Alarmı mütakip Antakya Sektör Komutanı olarak görevlendirildim. Ve birliğimle beraber havayolu ve karayoluyla Antakya'ya süratli bir şekilde intikal ettik. AFAD'la yaptığımız koordinasyon neticesinde Antakya Kapalı Spor Salonu önünde bulunan Gündüz Caddesi'nde Yeşilyurt Apartmanı'nda arama kurtarma faaliyetlerine başladık. Arama kurtarma faaliyetlerimizi en büyük kuvvet çarpanımız olan arama kurtarma köpeklerimizle birlikte yürüttük. Arama köpeklerimizi enkazlara göndererek canlarımızın yerlerini tespit ettik. Bu kapsamda arama faaliyetlerimizin tamamında bugüne kadar yirmi dört canlı vatandaşımızı yaralı olarak enkazdan çıkarttık ve kendilerini en yakın sağlık kuruluşlarına sevkini sağladık. Bölgede yirmi dört saat esaslı olmak üzere arama ve kurtarma çalışmalarımız devam etmektedir.
Veteriner uzman çavuş Halim Korkmazer. Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı Doğal Afetler Arama Kurtarma Taburu'ndan geliyoruz. altı Şubat tarihinde depremin ilk günden bu yana köpeğim Pamel'le beraber Hatay Antakya bölgesinden on tane depremzede çıkardık.